Bizim pansiyoner kızlar okullarına gitmişlerdir herhalde.
Belki de biri gitmemiştir. Olamaz mı?
Nasıl yani?
Yani diyorum içeride abimle uyuyor olabilir mi acaba?
Ay doğru vallahi. Eğer öyleyse bu iş kesin oldu demektir. Hadi gel yavaşça bakalım. Mazhar! Mazhar! Kalk çabuk. O yatağındaki kızın namusunu temizle.
Ha?
Sana söylüyorum kalk. Doğru nikah dairesine. O yanındaki kızın namusunu hemen temizlemen gerekiyor.
Pes yani abi, Clinton'ı bile geçtin.
Namusunu mu? <laughs> Ama bu arkadaşla evlenmem mümkün değil ki.
Aa, anne baksana abim uçak korsanı olmuş.
E, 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 kızlar nerede peki?
Aa, ne kızı ya? <laughs> Ah!
Sen de anne ara belki bulur.
Anne yapma, bilgisayarı bozacaksın.
Aman bilgisayarın da senin gibi işe yaramaz zaten. Yok yok sen adam olmazsın Mazhar. Bu kesin belli oldu.
Yani ben ne yapabilirdim? Gecenin bir vakti manyak gibi çıkıp gittiler.
He, kim bilir onları kaçırmak için neler yapmışsındır da ondan gitmişlerdir. Söyle bakalım neler yaptın gene dün gece, ne haltlar karıştırdın ha?
Ben mi? Ben hiçbir şey yapmadım ki.
Belki de hiçbir şey yapmadığı için gitmişlerdir.
Bana bak sen de sus, şimdi sinirimi senden çıkartmayayım ha.
Ah Müfit Bey geldi.
Herkese merhaba. Merhaba Menkıbe teyze. Ee, herkes nerede? He? Herkes nerede?
Ne diyorsun oğlum sen?
E, kızlar diyorum. Kızlar nerede? Okula mı gittiler?
Eh ne yapalım? Madem o kızlar gitti, o zaman hemen yerine yeni pansiyoner kızlar bulmamız lazım.
Ya anne nereden çıktı bu pansiyoner kızlar?
Paraya ihtiyacım var. Bu evde benim olduğuna göre niçin pansiyoner almayayım?
Ee, bak Mazhar, sen benim en yakın arkadaşımsın. Ama Menkıbe teyze son derece haklı. Ya bu ev sana çok büyük. Ne var yani şu evde iki üç tane de kız kalsa?
Bravo Müfit Bey. Ne kadar iyi bir insansınız. Gördün mü anne?
Lan kanka, salaklığın alemi yok oğlum. Düşünsene eve fıstık gibi kızlar gelecek. Böyle bir şey istemeyene <laughs> gelin kaynana yarışması sundururlar. Heh.
Aslında haklı gibisin ama benim de...
Ya gibisi mi var be oğlum, gibisi mi var? Ya senin hormonların durmuş.
Ha.
Bal gibi haklıyım ben.
Peki tamam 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 tamam. Pansiyoner kızlar güzel olacaksa kabul ediyorum.
Ha şöyle. Hem öğrenciyle ev paylaşmak sevaptır.
Şöyle.
Benim minik kuşum ya.
Allah'ım Allah'ım.
Allah'ım Allah'ım.
Pansiyoner kızlar da gelmeye başladı.
Ay kızlar geldi bakalım.
Kızlar geliyor. Ya sus be.
Buyurun.
Selam. Pansiyon aranızı duyduk da onun için geldik.
Aa,
Selam.
selam.
Merhaba dostum.
Merhaba dostum.
Selamlar.
Selamlar.
Selam yakışıklı.
Hoş geldin Banderas. Gel gel.
E kanka ben kaçayım artık. Sana yeni pansiyon hayatında mutluluklar ve başarılar diliyorum.
Bir yere gidemezsin. Gel buraya. Hani açtın?
Hoşçakalın efendim. Pardon.
Firdevs, hadi biz de gidelim artık.
Ha. Canım ne acelemiz var? Oturuyoruz işte arkadaşlar.
Çok konuşma da yürü. Sana oh olsun, oh olsun. Müstahaktır sana. Beğenmez misin güzelim kızları, kovar mısın? Al uğraştır bakalım şimdi bunlarla. <laughs>
Aman cennet canıma minnet. <laughs>
Seninle iyi anlaşacağız be şefim.
Buralar gayet hoş. Televole yok mu televole? Hafta sonu kalabalık bir parti ver yanına koşalım. Yakala gel.
Yeah.
Siyah tişört. Ver onu, al bunu. Al bakalım. Ne? Ya ne yapacağız ya?
Ruhsar, çıkar mısın ortaya? Ruhus bu. Bu işi sen tezgahladın değil mi?
Evet ben tezgahladım, ne olacak? Madem annenlerin paraya ihtiyacı var, al sana üç tane taş gibi pansiyoner. Hem biraz da bizim gözümüz gönlümüz bayram etsin Mazhar Bey. Öyle değil mi?
Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş, el alem utansın o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma, görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş, el alem.